Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli maaşı Temmuz zammı oranları, emekli maaşı Temmuz zammı yüzde kaç olacak? Emeklililerin gözü Temmuz ayında yapılacak olan zamma çevrildi. 5 aylık enflasyon verisinin belli olmasının ardından Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklileri Temmuz ayında alacakları zam oranını merak etmeye başladı. 5 aylık enflasyon verisine göre Haziran ayında enflasyon hiç artmasa bile emeklinin alacağı zam %35'i aştı. Peki Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklileri yüzde kaç zam alacak? Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklileri ne kadar yüzde kaç zam alacak sorusu araştırılan konular arasında yer alıyor. Yılda iki kez enflasyon oranı kadar zam alan emeklilerin alacağı zam oranı konusunda araştırmalar sıklaştı. Emeklilerin Temmuz ayı içerisinde alacağı zam oranı ise 6 aylık enflasyon verisi neticesinde netlik kazanacak. İlk 5 aylık enflasyon verilerinin belli olmasının ardından emekliler alacağı zam oranını merak etmeye başladı. Haziran ayında açıklanacak olan enflasyon oranının eklenmesi ile Temmuz ayında emeklinin alacağı zam oranı netleşecek. 5 aylık enflasyon verisine göre emeklinin şu an alacağı zam oranı 35,64 olarak açıklandı. 5 aylık enflasyon verisine göre emeklilerin alacağı zam oranı 35,64 olarak açıklandı. Merkez Bankası Haziran ayı enflasyon beklenti anketine göre 35,64 olan enflasyon oranının 39,67 olacağı yönünde. Haziran ayı enflasyon beklenti anketi doğrultusunda 2,97'lik enflasyon açıklanması halinde emeklilerin alacağı zam oranı 39,67 olacak. Bu durumda en düşük emekli maaşı 3491,75 TL'ye yükselecek. 2000 yılından önce olan Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerin alacağı emekli maaşı ise Temmuz ayında 3292 liradan 4597 liraya yükselecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.